Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün üvez kompostosu yapıyorum. Öncelikle üvezlerin saplarını ayıklayarak bir leğene alıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Üvezlerin üzerine gelecek kadar su ilave ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve iyice yıkıyorum. Kavanozlara üvez koyuyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kavanozlara 4 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Herkesin çok sevdiği bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Beni bu tarifimle tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Kavanozların kapak kısmına gelecek kadar su ilave ediyorum. Her kış kilolarca üvezden mutlaka bu kompostoyu yapıyorum. Kavanoz kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Diğer kavanozlar için de aynı işlemleri yapıyorum.
Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Çok lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı olan bu tarifi denemenizi öneriyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Çok pratik bir tarif. Çocukların çok severek tükettiği, aynı zamanda çok sağlıklı olan bu tarifi hala denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Çocukların çok severek tükettiği bu tariften kilolarca yapmak isteyeceksiniz. Çok sağlıklı olan bu tarifi denemeyen bin pişman olur. Altına bez serilmiş tencereye şeker eriyene kadar karıştırıp yerleştiriyorum. C vitamini açısından oldukça zengin olan üvez aynı zamanda da bağışıklık sistemini güçlendirici etkiye sahiptir. Antioksidan özelliği yüksektir. Kavanoz kapaklarının üzerine gelecek kadar su ilave ediyorum.
Ocağa alıyorum. Yaklaşık 10 dakika kaynayacak. Üvez kompostosu hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.